Yepyeni bir Ark bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Lafı uzatmıyorum. Like'ınızı atıyorsunuz hemen şimdi. <laughs> Ve videoya geçiyoruz. Sait.
Efendim Ali abi.
Hadi Baryonyx'in var mı?
Yok. Saber tutum olabilir ama.
Oğlum sende de hiçbir şey yok ya.
Benim Baryonyx'im öldü. Ya öldü benim Baryonyx'im falan.
Abicim hiç küçük dinozorun mu kalmadı senin ya?
Yok vallahi kalmadı. Raptor bile öldü.
Oğlum bir ara küçük dinozor tutmaya çalış. Git git tut yani. Anladın mı? Saber tut mu gördün?
Anladım Ali abi.
Saber tut tut. İşte ne bileyim. Thylacoleo mu? Thylacoleo. Baryonyx mi? Baryonyx. Karno mu? Karno. Tut yani. Hiçbir şeyin yok lan.
Vallahi tutmam lazım. Doğru diyorum.
Farkındasın değil mi?
Evet. Benim bir geçen bölüm tuttum işte bir tane.
Şimdi ben o mağaraya gireceğim.
Öldü.
Seni de alacak yanıma. Ne yapacaksın orada?
Takılacağım.
Hayır, büyük dinozoru da yok. Bütün gigalarını öldürdüm.
Gigalar iş yapmıyor ki. Gigalar boş hayvanlar Ali abi. Bununla oynuyorsan sen de boşsun.
<laughs> Oğlum öyle deme ya. Ayıptır lan. Ayıptır ayıptır. Gamma 1. <laughs> Gamma 1 neymiş lan? Gamma 1'i bir denedim de enteresanmış. <laughs> Ben Baryonyx'i alıyorum Sait direkt evimden.
Ha.
Abi mağaraya gideceğim ben direkt bölüm başı ya.
Kitin toplamaya geldim. Bir tane bile kitin toplayamadım. Ben gidiyorum ya.
Böcek mağarasına gidersek kitin toplarsın. Böcek mağarası için de Megatherium gerekiyor. Lanet olsun. Orası da çok uzak.
Senin var. Benim Megatherium yok.
Megatherium da yok sende.
Megatherium tutmadım.
Hiçbir şey yok ya bu adamda. Gerçekten.
Tutmadım ya, Megatherium tutarım.
Hayır, utanmıyor da yani.
Ne utanacağım ya. Hatta bu bölüm bir tane Megatherium varım ya. Ben gidiyorum Megatherium alacağım.
Bir dahaki bölüm unutmazsak böcek mağarasına gidelim.
Böceğe girelim. Unutmam.
Sen unutma bu arada. Sen Megatherium tut lütfen.
Tamam. Bu bölüm tutun, bir dahaki bölümde gidelim o zaman.
Bir şey yap yani. Ben bir yere koyacağım böyle güzel şeylerimi artık. Bir yere yani. Mesela atıyorum şu. Şu da güzel. Hadi bu da onun yedeği olsun. Bunu at. Hadi bu da olsun lan. Bu da güzel sayılır. Ondan sonra bunları geç. Bunları başka yere koyarız. Bunları başka yere koyarız. Kitinler şurada dursun. Kitinlik bir şeyim vardı benim. Unuttum. Bakayım neyim varmış. 418 yapabiliyorum değil mi? Yapabiliyorum. Ayakkabımı yapayım. En azından iyidir yani.
Ana dondurucu hastalığa yakalandılar Rex.
Hiç yoktu.
Bakmadan attım.
Bacaklık yok, bir de gövdelik yok. Tamam. Bacaklık, gövdelik. Şimdi sen neredeydin? Burada mıydın? Aynen buradaymış.
Ne güzel uyuyorsun lan Rex.
Şu bir. Şu iki yaparız bir ara. Şunu atalım. Bunu atalım. Bunu da atalım. Diğerlerini nereye atacağız? Lanet. Benim giysi dolaplarımı da düzeltmem lazım bir ara. Bütün dolaplarımı düzeltmem lazım benim.
Bırakırsın.
Kategorize etmem gerekiyor. Anlıyor musun Sait?
Tabii efendim. Yok kırık ayakkabı yok.
Baryonyx'imi ben aldım mı lan? Elimdeki ne benim? Elimdeki Rex'miş. Unutmadan Baryonyx'i alayım ben.
Bir eldiven bir de şey yapsam tamam. Ayakkabı var mı?
Baryonyx neredesin lan? O bir efsane acaba ne oluyor ona? O bir efsanenin içerisinde et falan filan da mı yok? Var mı? Et de yok.
Bunları ürettim.
Lanet.
Hop.
Ama ne iş yapıyorsunuz Daeodonlar? Merak ediyorum gerçekten hani.
Valla dayılar çok boş hayvanlar bu bölümde. Yemin ederim bak söylüyorum. Ya çok boş hayvanlar ya.
Abi Daeodonlar da iyileşmiyor, adam da iyileşmiyor, iyileştirmiyor. Bir şeyler oluyor. Şöyle o bir efsane bir türlü toparlanamadı. Daeodonlara güvendik. Yok. Bir cacık değil Daeodonlarda ya. Ağzını burnunu kırdığımın sunucusunda bir sorunlar falan filan var sürekli ya. Bir de level'ları yukarı taşıdık ya. O da sıkıntı oldu yani.
Aynen öyle.
Uzun vadede sıkıntı oldu. Kısa vadede okey de. Abi geçen mağarada 1000 level yaratık vardı ya.
Valla ben gidiyorum şimdi ya. Bana kitin lazım. Benim bir sürü kıyafetim var, yapamıyorum.
Korktum lan, korktum.
1000 level'lı yaratık nedir ya?
Korktun mu? Evet ben de korktum.
Hacı Baryonyx'im yok benim. Ha gördüm. Hacım ben seni bir alayım. Gideceğim de oraya. Gidip hemen çıkacağım bu sefer ya. Fazla uzatmayacağım.
Sen oraya gidiyorsan ben ne yapacağım?
Hadi bakalım.
Bakayım şuna. Ben de kuşumla beraber bir yere gidiyorum. İnşallah çekmez ya.
Çekecek çekecek. Sen çekilmeye hazır ol.
Çekilmeye hazır mı olayım?
Sonra problem olmasın senin için. Sonra ağlıyorsun çekti falan diye.
Oo.
Şu anda gidiyorum ben bu arada.
Öyle artık şey yapabilirsin.
Tamam mısın?
Evet, Argentavis'imi de aldığıma göre inşallah tamamım. Çok da değildir. Hadi.
Tamam, şu Pterodon'u alıyorum çantama, kozama.
Sana da karbiyon da yiyecekler beni.
Ay, Baryonyx'in eğri var mıydı?
Ya Allah unuttum dede ben de sorayım.
Çok güzel bir soru değil mi bu?
On numara sorar abi. Yapmazsın be böyle bir hata. Ya hep yapıyorsun da yani.
Varmış, tamam, varmış.
Bu sefer ha.
Varmış varmış, tamam. Bu sefer yapmamışım. Al bakalım. Baryonyx açlıktan ölecekmiş ya. Şuraya bak. Ne oluyor lan? Kampiler genelde saldırmaz da. Hayırdır kampi? Baryonyx açlıktan ölüyormuş lan. Hemen girip çıkacağız hemen. Ben gidiyorum.
Ah, geldim.
Gamma 5 yazayım.
Tamam arkandayım. Gamma 5 yapayım.
Emin değilim şu an nereden gideceğimi.
Ne yapıyorsun oğlum? Dolanıyorsun öyle.
Evet fark ettim onu. Şuradan mıydı?
Lan girişte bir yerden arkandan gelip. Oradan geldik zaten daha ben geldim oradan. Nereye gidiyorsun? Lan oraya ana base lan gel çek şuradan dümdüz aşağı in.
Nereden? Neredesin?
Gel daha deminki yere işte buradayım. Lan nereye gittin?
Lan neredesin?
Lan abi ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
Şuradan mı gidiyorsun? <laughs> Bak yine mağara girişinde bu sefer karıştı.
Lan
Buradan mı?
dur arkandayım ha, gir bakayım nereye giriyorsan.
Burası mı? Ben çıkışa geldim ben.
Dışarı çıktı adam. Lan diyorum ya sana beni takip et bari ya. Allah Allah.
Tamam, seni takip ediyorum. Neredesin?
Dışarı gitti adam. Lan buradayım.
He, koş.
Gördün mü?
Koş koş koş.
Buradan gel gidelim mi aşağı doğru? Adam döndü dolaştı arkaya geri gitti ya.
Tamam.
Şuradan aşağı doğru.
Şuradan gidelim. Şuradan aşağı.
Evet buradan aşağıya indir.
Nasıl biliyorum değil mi Sait?
Evet çok ya şeysin ya prosun bu mağarada da bizi yemesinler.
Çok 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 analiz ediyorum ya.
Evet buradan sonra aşağı atladıydık.
Evet.
Aşağı atladıktan sonra anam beni yerler burada.
Tam ben onlara karşı koyuyorum.
Vur.
Ay.
Aa, bir şey geldi bana.
Ölme bir daha.
Ağzını burnunu.
Allah! E'ye basmam lazım.
E'ye bas tam aşağı düşer ama bak. Havadayken basma sen ölürsün.
Basmadım basmadım. Yılanların içine girecek. Allah! Basmadım E'ye.
Yine basmadın öldü değil mi? Abi sen ne yap lan oğlum? Koruyamadın da ben de düştüm aşağı. Ah! Ah! Gidiyorum ben.
Abicim.
<laughs> Yemeğim de yok benim. Lan oğlum burada ölüm şeyler dolu. Ben öleceğim burada yine söyleyeceğim sana ha. Bir koruyamıyorsun ha. Bu ne ya?
Oğlum nasıl koruyacağım seni? Gözünü seveyim ya. Kaç level bunlar biliyor musun? Bak öldürdüm.
Lan kaç level kaç level geliyorlar.
400, 405 seviye.
Şunlar geliyor, şunları öldür. Şunları öldür.
Sana vuracağım, çekil.
Beni öldürme. <laughs> Ya ananı avradını ya. <laughs> Lan bana geliyorlar lan. Lan gidin. Ya yine yemeğim yok Ali abi, yemek at bari 2-3 tane.
Ya bir sus ya. Yemek bile almamış gelmiş. Manyak mıdır nedir? Seninle mi uğraşacağız? Çocuk gibisin lan.
Boş boş işler yapıyorum.
Sen boş iş yapıyorsun.
Ya bir mağaraya giriyoruz yine çıkamayacağız buradan, söyleyeceğim öleceğim.
Çıkacağız çıkacağız, bir sus lan. Lan bok böcekleri bile bana saldırıyor ya.
Yok ben hiç inanamıyorum abi.
Bok böcekleri saldırıyor muydu lan?
Ben anlamadım abi. Kaldırır. Vurdun adamlara.
Tamam neyse. 15 level aldım, iyi.
Vallahi. Aşağı düştüm, ödüm bokuma karıştı ya buradan aşağı.
Ay, bunun şeye ihtiyacı vardı. Allah, bayağı kitin gelmiş bu arada.
Aa, aa atsana.
Bunun.
Kimler atsana ya, lazım olur belki bana.
Ha, aynen kardeşim. Doğru. Sen de haklısın. Hadi gel.
Balık eti mi lazım ona?
Balık etine ihtiyacım var, evet. Şuradan aşağıdır muhtemelen.
Hayır biz niye buradan? Ha buradan gidiyoruz değil mi? Doğru.
Tamam, buradan gidiyorum.
Aynen aynen, ben burada seni savunduydum bir ara. Ha, unutmam.
Unutmuyorsun da. Gel gel. Tam geldik. Direkt alıyorum çıkıyorum hacı. Bir tane de sen al bari ya. Boş durma.
Nereye geldin lan?
Ben aşağı doğru iniyorum hacı.
Nerede?
O bina, o tarihi eserin yanındayım.
Bu mağarayı hiç sevmiyorum ben ya. Ah ah! Uyanacaktı vallahi, kafasına düşüyordum ha. Şu yerde uyuyan var ya.
Ay yine mi siz? Gelin bakalım. 500-500 vuruyor artık. Güzel güzel.
Ali abim benim. Ben yukarıya nasıl çıkacağım? Sen nasıl çıkacaksın? O yukarıya.
Hacı bilmiyoruz ya. Bakarız hadi gel.
Sen arkanda şey bırakma, hayvan bırakma, yerler beni.
Vallahi bilmiyorum.
Aa, sen buraya gir.
Bıraktım mı bırakmadım.
Allah Allah. Gir gir içeri gir. Öldür şunları.
Nerede?
Ali abi. Ah! Timsah yiyor lan timsah. Lan lan denize düştü.
Göremiyorum seni.
Lan nehirdeyim lan nehirdeyim.
Senin yerini ben göre... Neredesin?
Nerede olabilir timsah? Allah rızası için gel şuraya ya. Lan
Sen ne işin var nehirde?
düştüm. Nereye gidiyor? Uzaklaşıyor hala benden. Adama bak.
Geldim geldim, buradayım.
Deli misin? Sen nasıl 2 saniyede beni kaybettin?
Ya bir sus, göremiyorum seni.
Lan.
Küçücüksün ya.
Ya git ya. Balık eti oyun oldu işte, ne istiyorsun?
Burası değil. Balık etim oldu mu?
Olmaz mı?
Olmadı ki.
Ya gir içeride ye onları, balık etin olsun işte.
Hacı timsah balık mıdır ya?
Ya timsahın dışında balıklar var içeride, gitti.
Bir dakika bir dakika bir dur. Direkt alıp çıkacağım. Şurada bir yerdeydi. Gel böyle. Ha burası burası burası.
Bok böceği de geliyor arkadan.
Ona da vurdum ya. Sana vuracağım, dur.
Onlar kitim lan bana da. Onlar kitim veriyor mu?
Bakayım.
Bok böcekleri.
Veriyormuş. Lan ne oluyor?
Lan bok böceğini kesme. Aa, aa, bana geliyordu vallahi.
Oo hacılara bak.
Mağarada ben sıçarım ya. Bu ne ya? Yine geldim mağaraya. Of of Ali abi helal.
Tamam bu sefer koruyorum seni, fark ettin mi?
Gir içeri de bir göreceğim sen beni koruyor musun? Eyvah! <laughs> Ben içeri... Ah! Bana geldiler. Girmem ben içeri aga. Yok. Öyle...
Tamam ben alıyorum onları.
Oh bir sürü balık eti. Of balık etlerine bak. Of, çürük yerim bunlar.
Ne diyorsun Sait ya?
Bir şey diyeceğim. Ben ölüyor mu? Yok ölmüyorum tamam.
Ve al bakalım yemeğini ye ya. Hayvan açlıktan ölüyor ya. Baba sürekli yiyor. Tam karşıda. İnşallah karşıdadır.
Geç.
Karşıda da nasıl geçeceğiz? Ali abi pirana var. Niye yemedin onu? İnşallah bana gelmezler.
Geliyor bir tanesi galiba.
Bana geliyor mu? Gelmiyor. Allah kaçtım.
Hadi aslan parçası çıkarsın.
Allah! Yiyor beni.
Sen çıkamazsın ki. Sen niye o yerinde kalmadın?
Hani ben de alacaktım. Ali abi timsah var.
Hacı.
Dur, çıktım ben. Yanındayım. Aşağıda timsah var. Yiyecek bizi.
Bak geçen gelişimizde tam şurada bir eser olması lazımdı. Yoktu, şimdi var, gördün mü Sait? Lanet olsun bu mağarayı. Geçen bu bug yüzünden neler yaşadık ya.
Ha. Tam bir tane eseri getir bana at, sonra bir tane daha al.
Aldım. Doğru diyorsun lan.
Bakayım. Aa çıktım lan. Vallahi geldim Ali abi.
Gel Sait. Al Sait. Şu eseri sahip çık.
Tabii efendim.
Bir tane daha hemen geldi. Onu da alıyorum. Hadi biz gidelim. Bu kadardı ya. Bu mağara bu kadardı arkadaşlar. Bu yani. Bitti. Anladınız? Bitti.
Allah'a şükürler olsun.
Bitti. Bu kadardı ya.
Ya aşağıda hayvanlar öldür de gelin bari.
Ne yaşadık geçen ya? Şurası mı? Hayır. Burası mı? Burası mı lan? Hiç emin değilim. Ha git, çıktım güzel. Tamam gel.
Ha gel.
Hop. Gel bakalım. Hadi gidiyoruz.
Bu drop açılır mı acaba?
Aslan parçası. Sen Megatherium tutsana.
Diyeceğim ki Megaterm tutma.
Beyaz ve ama halkalı drop. Nasıl bir şey acaba?
Boştur boş.
Beyaz halkalı drop. Oğlum ne biçim droplar atıyor lan buralara? Çok anlamsız droplar.
Allah Allah.
İki tane beyaz ama halkalı drop var. Merak ettim. Bunlara bakacağım, ondan sonra devam edeceğim. Beyaz ama halkalı. Bir tane lav mağarası var. Orası da feci ya. Üf. Deniz mağaralarını hiç anlatmıyorum.
Giga yiyecek şimdi.
Oralar zaten öf öf yani. Goril moril falan filan, örümcek, ejderha neyse de son boss çok feci ya.
Diyorsun.
Son boss'u ben göremedim bile geçen seride.
18 seviye daha aldı lan.
Bu ne ya?
Giga.
Bu ne ya? Böyle drop mu olur ya? Bu ne ya?
Ah, Gigam çok yoruyor.
Beyaz dropların halkalı halkasız fark etmiyor. Gerçekten leş gibiler ya. Bir haritayı dolaşıyorum ben. Oy, kırmızı drop en sevdiğim.
Yok mu kovalıyorsun?
Kırmızı drop. Mor mu lan bu? Kırmızı bence. Haydi bismillah. Çok önemli bu. Oy, sonunda ya.
E ya sonunda.
Çok iyi bir tüfek verdi.
Kaçlık?
Abi 460'lık.
Plan mı?
Hayır, tüfek.
Çok iyi be.
460'lık tüfek.
Bende de planı var da planı için bayağı bir malzeme istiyor ya.
Oy, işte bu be. Sonunda lan. Sonunda. Sonunda oğlum, işte iyi oynayan oyuncuya veriyor oyun.
Tabii efendim.
Görüyor bunu. Oyun görüyor bunu.
Aynen.
Hissediyor, veriyor. Güzel. Çok sevindirici. Zaten benim şoklayın bayısı dartlarım vardı. Plan da değil. Bunu kaybedersem var ya, ağzımı burnumu kırarım. Kendi kendime bir şey diyecektim de vazgeç.
Kaybetme o zaman Ali abi. Dikkat et kendine.
Kaybet asla. Asla.
Kaybedersen bir yerlerin gidebilir.
Aa, organik polimer alayım birazcık. Oy, bunlar ne böyle lan? İlk defa bu kadar gördüm. Hacı bayağı dağılacaksınız siz lan. Hey.
Benim Rex'im hala kalkmamış ya.
Hacı dağılmayın lan o kadar.
Solak'ta kesin pasif geliştirme yapamıyordu.
Acı. Lütfen ama fazla dağılmayın lan. Hepiniz bana. Ha? Lan gittiler lan. Allah kahretsin. Tamam. Ah! Harika. Çok fazla organik polimer. Çok güzel. Bayağı da aldılar ama ona rağmen ne kadar aldım bakayım. Oy iyi iyi. Bu iyi oldu işte. Bu bayağı iyi oldu. Tamam yeterli ya. Kaç kilo lan bu? Ay 456 kilo olmuş. Bir tane etlerin hepsini atayım. Evet. Burada ne var abi? Oy tehlikeli bir bölge. Gerçekten çok tehlikeli. Tamam. Al bakalım. Şimdi burada Yutyrannus yok. Ama kurtlar var. Kurtların hepsini bir yerden aşağı atalım. Gelin bakalım. Oğlum çok fazla kurt var lan. Şuradan gelin. Toplanın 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 toplanın. Vurun bana. Daha çok vurun. Toplanın. Hepiniz gelin. Oy oğlum bu ne? Gel böyle. Şuradan in aşağı hadi. Hepiniz. Çok güzel. Tamam. Domuz var. Domuz sen niye gelmedin lan? Domuzları da atalım. Domuzlar bayağı dayak yiyor Pterodon ama benim için dayak yiyor. Domuzları da atalım. Bir tane daha varmış. Sen de gel. Seni de atalım. Tamam. Kurtlar en aşağı mı düştü lan? Bir bakayım. Ay kurtlar yazık lan. Denize düşmüşler. Neyse problem yok, bana ne ya. Megatherium bana bir şey yapmaz. Ben ona yapmadıkça. Oha bayağı iyi abi.
Ne ya? Silah mı?
Arbelet de 438'lik arbelet buldum. Üst üste hem tüfek hem arbelet buldum.
Ne zaman ya?
Droplardan bayağı bayağı iyi, tamam.
Çok iyi. Benim yemeğim pişsin, gideceğim tutacağım hayvanı.
438'lik arbelet, 460'lık güzel güzel. Bir tek zırha ihtiyacım var. Güzel, gayet iyi. Sevindirici başladım, güzel. Şuradan da bir halkalı drop mu lan o? O halkalı drop olabilir. Eğer yemek çantasıysa, yemek drop'uysa yemek drop'unu da alayım çünkü açlıktan ölüyorum. Ha, yemek drop'uymuş. Yemek drop'unu da alıyorum ben ya.
1000 tane burada var diyelim.
Hepsini aldım.
2000.
La! Allah! Hayır hayır.
2000 tane metal var. Bana al. Çok metal lazım ya. Yok aga yetmiyor.
Ben öleceğim değil mi?
Yetmez. Yetmiyor.
Lan bu ne? Yürü git lan.
1 milyon, 1 milyon sağlık direksimi sağlığı doluyor mu? Adam dolduruyor. Adam king ya. Sonunda lan.
Gel aslanım gel.
Sonunda bir iş yapabildin lan. Sonunda doldurmayı başarabildin. Bam doldur lan.
Gel gel. İyi iyi, kurtardım kurtardım kendimi. Şuraya bir zıpla.
Aferin sana, et topluyor.
Oğlum bir sürü bir şey geliyor. Lan Pterodon.
Argentavis gel bakalım, et toplayalım.
Gel böyle U yapman lazım Pterodon. Otur, aferin sana be koçum. Kek aldım. Kek yiyebiliyor muyum?
Yedim. İyi kek yeniyormuş. Bir tanesini yedim. Kalanını buzdolabına atalım.
Bakıyorum.
Bugün de karnımız doydu acı. Kek ne kadar veriyormuş enerji? Problem yok.
Megatherium rahat bayılıyor muydu acaba ya?
Megatherium mu?
Rahat bayılır ya tahmin.
Biraz biraz uğraştırıyor acı.
Ona gideceğim şimdi.
Şimdi şoklayan bayışlı dartlarımı ben alayım da bu bölüm bir şeyi bayıltayım bari.
Bayıl bakalım. Ha.
Yapmıştım. Tüfeğim yoktu. Çok iyi ya.
Bu
Organik polimerler var. Vatoz eğri çıkmış. Parasar eğri var. Yani bence gelişim olarak çok iyi.
bir daha abi biraz daha et toplayayım, ben gideceğim şey tutmaya.
Şunu da bacağıma giyeyim. He?
Tutmaya gideceğim şimdi.
Sen öyle yapacağım, böyle yapacağım derken bölüm yine bitti Sait.
Yok yok, ben 15 dakikada tutarım. Sen rahat ol ya Ali abi. Biz eski şeycilerdeniz. Bu zamana kadar hiç tutmadım bu arada. Ondan. Megatherium'dan.
Hadi aslan parçası. Hadi drop, sen de güzel bir şey ver. Eksik bir şey mi ver? Ver. Çiyan eğri ve Sarko eğri. Ama 100 üzeri eğerler. Sarko eğri iyi oldu aslında. Oğlum ben bayağı drop kovalıyorum ve faydalı oldu bu kez.
Yok mu?
3-4 tane drop, 5 tane drop'u üst üste geldim. Gerçekten faydasını gördüm. Bir tane de şurada var da hangi renk olduğunu anlayamadım ya. Bir dakika bakayım. Hiç anlayamadım. Gideyim bakayım ya neymiş. Çok güneş de dropların rengi belli olmuyor. Şu drop galiba yiyecek drop'u. Bu drop neymiş bakayım. Ha, o da yiyecek drop'u. Yiyecek drop'u yeter ya. 2-3 tane aldım da. Fazlasına gerek yok. Bu da yiyecek drop'uysa aynen yiyecek drop'u. Yanından geçerken alayım en iyisi. Rahatsız eden bir şey var mı? Var. Olmaz mı ya? Ya abi siz ya alt tarafı yiyecek drop'una bakmaya geldim. Bir salın lan. Boşuna hayatını karar. Sen de öldün, güzel. Ay, Alasaurus mu cidden? Ben kaşındım değil mi? Abi Alasaurus'ların önüne cidden bu yaşanıyor mu? Gel.
Geberiyor mu?
Geberebilirim. Allah!
Hakkında hayırlısı be.
Ay, Rex'in önüne çıktım. Gel böyle. Çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyi kaçtım. Çok iyi kaçtım. Bayağı iyi kaçtım bu arada. Lan hadi. Koş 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 koş. Dağlardan izle. Allahu Ekber. Koş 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 koş. Lan hala mı? Oha. Paşam. Paşam bir sal. Paşam sen böyle vuruyorsun ya.
Ama ben öleceğim ama. Lan artık beni al. Allah, öldüm değil mi? Aynen. Salak salak işler. Fuck. Hacı bir salın ya. Allah aşkına ya. Nasıl bir şeysiniz siz ya? Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Güzel, her şey yolunda şu anda Sait.
Okey. Ana iki tane hayalet kurt var lan. VS atıyorlardı bir arada.
422, tamam, güzel. Şunları koyalım şimdilik. Şunu böyle koyalım.
Geç 30 seviye Megatherium boş.
Bunu yiyebiliriz. Tamam, oklar bunlar. Tamam, okey. Bunu at.
Sana 180 seviye var. Geç. Ha, çok güzel bir renkte Megatherium var.
Şey yapayım diyeceğim de.
İnşallah leveli yüksektir. Ya çok kötü ya. Seviye ne? Yani Megatherium var. Kaç seviye?
Hacı sende de şunu pişireceğim ama biraz.
255 seviye oldum. Bence yeter. Gel bakayım Megatherium bana. Seni nereye çekebilirim? 255 seviye yeterlidir herhalde ya şimdilik abi.
Yeterli yeterli, benimki de öyleydi zaten.
Turuncu buldum bir tane, alıyorum.
Al al. Al, yeter ki al ya.
Alırız ya. Ali abi sen de aa. Daha yeni uğraşıyorum Megatherium'larla, niye almıyorsun?
Ya bırak abi, almıyorsun sonra diyorsun ki aa falan. Ayıp ya.
Allah Allah, sen yapıyorsun Ali abi, harbi bilmiyorum. Nerede? Aşağısı var mı burada? Tutabilir miyim? Ha, buradan kesin çıkamazsın ha.
Okey.
Ama Yutranus var, düşme.
Allah, bunun çürüme süresi ne kadar şey. Tamam.
Düşme sakın.
Kaç saat? Hepsi bir saat mi? 1 saat 6 dakika. Bu da tamamdır.
Vay.
Şimdi 1 saat buzdolabına koyunca kaç olacak bunlar acaba?
Şimdi ben buradan bir Megatherium düşürdüm ama bu Megatherium almam için bayağı bir hayvan kesmem lazım orada.
Şurada ekstra odunlarımız yakalım da bir şey olmaz. Boş kalmasın.
Alalım bari ya.
Barut üretimi falan filan yapmam lazım artık. Barutum kalmamış.
Tamam, öldürürüm bunları ya.
Senin barutun var mı?
Bilmiyorum.
Kaç dakika? 10 saat. 10 saat. Tamam, 10 saat biz her oyuna girdiğimizde her bölüm yaklaşık 1,5 saat 1 saat falan çekiyoruz. 6-7 bölüm boyunca bir şey olmaz ona. Yine iyidir. Şimdi barut üretmek için kıvılcım tozu gerekiyordu. Kıvılcım tozu için de kesinlikle ve kesinlikle taşa girmem lazım, taş olayına. Şuralarda bir yerde başlayalım. Pterodon sen şimdilik burada dur canım benim.
Ah!
Pterodon'un da ismini bir türlü vermedim. Problem yok.
Altıma sıçtım, altıma.
Ne oldu lan?
Bir bug var burada Ali abi. Bak buraya gittiğim anda aşağı düşüyorum zannettim. Kara saplanmışım. Buradan vurabiliyorum. Ana ne güzel bak. Bug sayesinde hayvanı tutacağım Ali abi. Ama Yutranuslar falan filan var burada ya, anlatabiliyor muyum? Çok güzel bir bug yaşıyorum.
Anlarım hacım.
Hayır hayır, anlayamazsın. İmkanı yok. Şu an yaşadığım bug'ı yaşamadan anlayamazsın.
Anlayamazsın.
Duvarın içinden ateş ediyorum salaklara.
Hadi bakalım şimdi bana güzel güzel barut yap bakalım. Hadi. Kitin de atalım buraya birazcık ya. Şöyle. Kitinden de elbet bir şey çıkar.
Ana şeye bayıldı lan.
Hadi barut. 100, 2, 3, 4, 5.
Aa ikisi de bayıldı. Birincisi.
Ne? Oy, öyle bir barut üretiyorum ki şu anda. Seri üretim resmen. Sait seri üretim resmen.
Aa, çok iyi.
Seri.
Çok iyi Ali abi. Öyle bug'dan iki tane hayvan bayılttım. Çok güzel bir bug. Allah razı olsun oyun sayesinde.
<laughs>
Hem Megatherium hem de aynı anda şeyim oldu. Adı neydi bu? Karno mudur nedir? Karno diyorum pardon.
Şunların bu hem Megatherium'un oldu hem de aynı anda Karnon mu oldu?
Allah. Yok Karno değil pardon. Adını unuttum ya. Şey değil mi? Yutranus. Yutranus.
Yutranus'u aynı anda.
Bug sayesinde bayılttım da Yutranus'u almayacağım. Level 3.
Nasıl lan o?
10 numara bir bug sayesinde aldım ve şeyler salak karnolar benden kaçıyor şu an.
Allah Allah.
Evet. İçlerine et Evet.
Ne yaşıyorsun lan? Normal değil ya.
Yok yok, yaşadığım şu an hiçbir şey normal değil.
<laughs>
Bug'dan dolayı her şeyi yaptım. Bu Yutranus'u da alacağım yazık lan. Düşündüm de yazık hayvana.
Öyle bir bug yaşıyorum. Şey bug demişim. Öyle bir üretime geçtim ki şu anda. Takır takır maşallah. Çok güzel.
Kano'dan korktum ya. Bu Kano niye bana ateş etmiyor abi? Ben bunun Yutranus'unu bayılttım diye mi?
Biraz da narko üretelim. He?
Onunla bir alakası var mıdır?
Bilmiyorum ki. Biraz da narko üreteyim ben.
Evet ateş et vurmuyorlar bana.
Tam barutları var ya fazlalığını. Barutları alalım. Şurada fazlalık bir şeyler varsa buraya... Burada ne var fazlalık ya? Her şey fazlalık burada. Fazlalık şeyler ayıklayalım diyeceğim. Barutu atabiliyor muyum buraya? Atamıyorum çünkü. He, şimdi bir dakika 12 geç. 335'lik silah geç geç. Şunu şu kalsın.
Yutranus sen kalkarsın gülüm. Sen ne istiyorsun?
66. Şunu bir alalım. Şunu kaybolsun.
Sana meyve verelim.
Eserlerimin olduğu yere hayvanlardan gelen şeyler var ya, kol bacak falan.
Evet.
Onları da şimdiden anlatmaya başlayayım. Mağaralara girişte.
Tamam.
Yeniden adlandır. Eser, eserler.
Peki Ali abi Megaterm normal meyveyle mi daha çabuk kalkıyor yoksa limon mimon falan filan daha mı çok iş yapar?
İşte sebzeyle daha çok kalkar. Daha çabuk kalkar.
Aha Yutranus geldi. Otur lan.
Tamam. Narko olayını da hallettim ben.
Çok iyi.
Şuraya bir atıyorum narkolarımı. Bayağı bir narko toplamışım bu arada. Çürük et var zaten. Narko yazıyorum. Açıyorum ve 71 mi? Bir dakika. 20 narko. 6 6 mı veriyor? Kaç kaç veriyor ya? 36 6 veriyor. Çürümüş et mi daha az o mu? Anlayamadım şu anda ya. Çürümüş et mi o mu? Allah Allah. Neyse tamam, problem yok. Şimdiden 90 narko oldu zaten. 96. 100 tanesini buradan alıyorum. Gerisi üretilmeye devam etsin. Narkoları şöyle koyuyorum ve mermi diyorum. Mermi yapmaya devam. 18 tane daha yapayım. Mermi değil lan, dur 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 dur. Hayır hayır, mermi değildi. Darttı lan. Dart. Ben dart yapıyordum ya. Ne mermisi?
Mermi yapmadan dert yapamazsın ki. Mermi var mı?
Mermim var. Dart'a dönüştürüyorum. Daha sonra şeye dönüştüreceğim.
Anladım anladım. Şoklarına dönüştüreceksin.
Şoklayana dönüştüreceğim. Şoklayanım var benim de zaten.
Anladım hocam.
Bu arada bayağı bir Ayak bacak falan filan oldu. Ben bütün dinozorlarımı iyice kontrol edeceğim de.
Çok iyi. Çok iyi.
Bayağı var bende yani. Sende de yeteri kadar varsa direkt gideriz zaten. Bunları çünkü kasmak sıkıntılı.
Gideriz gideriz.
Tamam. Evet, bir bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Buradan bir sonraki bölüme gidebilirsiniz. Buradan da bütün seriyi hızlı bir şekilde izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olun lütfen. Hadi hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.